Merhaba arkadaşlar. 17 Mayıs itibariyle kayıt yenileme işlemleri tekrardan başladı. Daha öncesinde de bildiğiniz gibi 26 ve 29 Nisan tarihleri arasında kayıt ücretini yatıran ancak ders seçimi yapamayan arkadaşlarımız vardı. Hem bu arkadaşlarımızın arasından hem de bugün kayıt ücretini yeni yatıranlar sisteme girip ders seçimi yapmak istediklerinde şöyle bir notla, resimdeki gibi bir notla karşılaşıyorlar. Diyor ki durumunuz ders seçimi yapmak için uygun değildir. Birçok arkadaşımız bu nedenle arkadaşlar panikledi. Oysa arkadaşlar paniklemeyi gerektirecek hiçbir şey yok. Bildiğiniz gibi kayıt yenileme ücretlerinin yatırılmasını takip eden gün içerisinde ki genellikle arkadaşlar aynı günün akşam gece saatlerinde kayıt yenileme durumu aktif hale getirilir ve ders seçim sayfaları açılır. Dolayısıyla arkadaşlar en azından yarına kadar bir beklemeniz gerekiyor. Eğer ki yarın açılmazsa o zaman bakın artık 444 0632'yi aramanız gerekebilir. Tabii ki bu duruma düşmemek için kayıt ücretini yatırırken kendi TC kimlik numaranızı, öğrenci numaranızı yani gerekli bilgileri düzgün şekilde girmenizde fayda var. Özellikle cep telefon numaranızı mutlaka girmenizi hep Açık Öğretim Lisesi Müdürlüğü zaten bütün duyurularında özellikle vurguladı. Siz bunlara dikkat etmeniz yeterli. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik kolaylıklar diliyorum.